Mü? Tamamdır.
Ne kadar duracak bu böyle?
Ha, bir saat falan.
Bir saat sonra pamuk gibi olacağım ama değil mi?
Elmas gibi parlayacak. Ama kara elmas.
Ne dedin?
Ha bitti dedim. Bitti abla, sen şimdi birazcık dinlen, tamam mı? Birazcık dinlen. Akşama çok eğleneceğiz, çok.
Tabii kızım, akşama kına var. Boru mu bu?
Asıl kına organizasyonu ben yapıyorum ben. <gasps> Aa, yoksa o elindeki... Şşş, sus, sus, duyacak şimdi ya.
Hala sen şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapıyorum evet ama ablama, size değil ki. Ya!
Kamer, Kamer buraya gel. Ne gülüyorsunuz kendi aranızda öyle kakır kakır?
Ağzıma maske kaçtı abla ondan.
Kızım dikkat et ya. Onlar zararlı neyin şeylerdir. Allah muhafaza bak dilin de beyazlar. Ölü dili gibi olur dilin. <laughs> Madara olursun kınada madara.
Ay Kamer ya, yapmasa mıydın, çok kızacak. Ay kızmaz kızmaz ya. Hem o kadar kalıcı değil ki o maske. Ya kınamızda Arap bacımız olmasın mı?
Kamer, havlu ver ablam. Ah.
Al abla.
Ver ne de? Ay, çok heyecanlıyım ya. <laughs> İyi ki yaptık değil mi? Hazır mıyız? Kamer.
Hı.
Kandırdınız beni. Yalan söylediniz bana.
E ama ablacığım ben sana yalan söylemedim ki. Al işte bir bakan bir daha bakacak yüzüne.
Kamer.
Ha.
Ben şimdi seni gulyabaniye çevirmesem.
Ya ne oluyor be kızım? Ne oluyor?
Kim bu ya? Tövbe estağfurullah.
Sakin ol baba, sakin ol. Kalbine inecek. Pembe ben, pembe.
Pembe mi? Ya kim ne etti sana böyle kızım?
Onu bu kızın olacak insana insana soracaksın. Baba sana maske yapacağım dedi, seni güzelleştireceğim dedi. Bak beni ne hale soktu. Suratımı boyadı baba.
Ya baba ben hiçbir şey yapmadım ya, boyamadım yüzünü. Ya hem o boya değil ki, Hint kınası, Hint.
Ha, kınaymış kına.
Baba söyle bunlara çıkarsınlar benim boyalarımı. Baba tiner neyin getirsinler. Olmadı birkaç para atsınlar baba.
Ya etlerin dökülür maazallah. Olmaz öyle şey.
Zaten kolay çıkan bir şeymiş değil mi? Çok kalıcı değilmiş değil mi Kamer? He, çok kalmayacak ki zaten iki hafta kalacak.
İki hafta.